Acaba kumbarada ne kadar para var? Efe, sence ne kadar para var burada?
600.
600.
Aha.
Bence 2000 vardır bence ya. Eymen sence kaç lira vardır burada?
3000.
3000. 3000 varmış. Bakalım. Evet, kumbarayı açıyoruz. Kumbarayı açıyoruz. Abiyle beraber açın oğlum. Açın bakalım. Merak ettim. Acaba dök bakalım, dök. Dök kumbarayı. Yavaşça dök, yavaşça dök. Yavaşça, yavaşça. Oo, bayağı paraymış. <laughs> Bu kağıt paralar da var. Bayramlarda anneannesi ve dedesi de harçlık vermişti. Bayram harçlığı vermişti. Saymaya başlayalım bakalım. Önce kağıtlar sayalım. 200,
300, 2, 400,
450, 500, 550, 600 mü?
500, 600, Aha.
600. Şimdi bozuk paralara sayalım. Evet, Efe bir yıldır parayı biriktiriyor.
600, 602, 603, 604, 6 611, 612, 613, 614, 615, 620.
Eymen Efe'nin acaba ne kadar harçlığı var burada ya? 622 oldu.
Emin
Tamam, onlar da Eymen saysın bakayım. Hadi Eymen sen say oğlum. 622. Yardım et abisi. Hadi Eymen.
4, 8, 24,
28. Kaç? 30. Kaç oldu Efe?
631 galiba.
631 lira civarı para var. Evet, 631 lira para birikmiş Eymen'in ve Efe'nin kumbarasında, değil mi Eymen? Paradan Eymen abisinin elini çizebilecek mi? Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet Efe, elini oynatma sakın babacığım.
Ama
Aç ama biraz elini açman lazım babacığım.
o zaman böyle olacak.
Aç bakayım. Hızlı koy biraz babacığım. Evet. 5. para, 6. para. Abisinin elini Eymen ortaya çıkaracak. Acaba nasıl bir şey ortaya çıkacak? Efe'nin paralarından Efe'nin elini çiziyor şu anda. Evet Efe, elini oynatma. Eymen koyar.
Bir.
Eymen koyar abisi. Hadi bakalım. Hadi Eymen. Eymen nereye koyuyorsun elini? <laughs> Parmağı şu anda yavaş yavaş şekli ortaya çıkıyor. Hadi bakalım. Biraz daha var oğlum. Bulalım bakalım. Evet, ben koyayım buraya. Şuraya. Buraya koyduk. Evet Eymen buraya koyalım. Şuraya koyduk. Böyle. Buraya koyduk.
Benim ne?
Buraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Biraz da buraya koyduk oğlum. Dur bakayım oğlum. Buraya koyduk. Ve Efe elini yavaş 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 kaldır bakayım elini. Oo, Efe nereye çıktı?
Şimdi Eymen elini çıkartalım o zaman, tamam mı? Hadi bakalım. Eymen elini yapıyor abisi. Evet, Efe bozuk paralarla Eymen'in elini çiziyor şu anda. Bence küçük bir şey ortaya çıkabilir. Büyük mü olacak Eymen? Bakalım. Eymen'in eli mi büyük olacak? Abisinin eli mi büyük olacak acaba? Evet, az kaldı. Az kaldı, evet. Şimdi dikkat, yavaşça yavaşça kaldır, yavaşça kaldır, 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 kaldır. Evet. Evet. Eymen'in ve Efe'nin elini çizdik. Eymen'in eli küçük oldu biraz. Efe'nin eli biraz büyük oldu değil mi Eymen? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.